Herkese merhaba arkadaşlar, ben Turkish Game T R'den Mortred. Sizlere bugün gördüğünüz üzere Dota iki oynuyoruz. Dota iki hakkında şimdi bilmeyenler için ee, bilgiler vereceğim. İşte itemler, haritayı falan gösteririm. Dota'da hero'ları üç grupta incelemek mümkün. Bir grup S T R, yani bu hero'lar canı falan fazla ama çoğu böyle tanklar yani. Oyunda şey yapamaz, kill alamaz, ne bileyim asist yapamaz. Asist yapar, affedersiniz, asist yapar.
Ten seconds remaining.
Ama oyunu kendi başına götüremez. Şu grup oyundaki en önemli gruptur bence.
Five seconds remaining.
Bunlar agility'ci hero'lar olarak da söyleyebiliriz. Bu hero'ların vuruş hızı, atak damage'i falan fazladır. Ama canı azdır.
Prepare for battle.
Manası da azdır. Bu hero'lar yani ne bileyim biri önden tanklar. Bunlar da arkadan gelip işi bitiren hero'lardır. Böyle diyeyim size. Bir diğer grupsa mana, yani skill'lerle bir şeyler yapabilen hero'lardır. Ee, çok ani damage atabilen hero'lar vardır. Bunun yanında support hero'ları da vardır. Yani ee, aslında bu oyundaki amaç şu hero'larla ve şu hero grubuyla bu hero'ları desteklemektir. Oyunu kazandıran hero'lar şunlardır. Şimdi ben bir tane hero alayım, şöyle hızlı olmasından şöyle anti-mage alayım.
Thirty.
Oyunumuza girelim. Haritayı falan göstereyim.
Magic ends here.
Oyundaki maksat arkadaşlar, burası bizim, bizim takımımızın koruması gereken alan. Burası da adamların takımının koruması gereken alan. Oyunda üç tane koridor var. Ee, görüyorsunuz. Bu ilk koridor. Sonra üstlerden şöyle gider. İşte bir de alttan aynı şekilde gider.
The battle begins.
Şu şekilde şöyle. İşte
Magic shall not prevail.
bunlar krep. Burada yakın dövüş yaratığı diyor. Bu krepler işte sizin kasılmanızı falan yardım ediyor. Her yerden belli sürelerle çıkıyor. Buna siz yani oyunda karışamıyorsunuz, müdahale edemiyorsunuz. İşte bakın burada karşıdan da krepler geldi aynı şekilde. Oradan kapışıyorlar. Bu kuleler var. İşte bunlar da sizin lane'de yardımcı olmanızı sağlıyor. Arada da gölge çok kullanışlı bir şey yani. Adam sürekli şurada gölgelerden kaçarak, sizi görmeyeceği konumda kaçarak yani çok şey yapabilirsiniz. Adam atlatabilirsiniz canınız azken kaçarken. Burada tarafsız yaratıklar çıkıyor. Bunlar burada belli sürelerle spamlanıyor, çıkıyor.
Bunları kesiyorsunuz. Belli bir saniye dolduktan sonra bunlar tekrar çıkar. Bir yere saldırmaz. Burada beklerler böyle. İşte. Şu anlık anlatacaklarım herhalde bu kadar. Ha, bir de çok önemli. Rosh, bu da bir tarafsız yaratıktır ama çok güçlü bir yaratıktır. Yani tek başına her hero kesemez. Öyle. Genelde takım halinde gidilir. Ee, hem iyi level almanızı sağlar. İşte bunun dışında hem level almanızı sağlar hem ne bileyim işte bazı bonus alırsınız. Ve içinden bir item düşer. Aegis diye. Bu item alan kişi öldüğünde onu belli bir saniye sonra geri canlandırır. Bazı hero gruplarıyla mesela bu oyun başı kesilebiliyor. Bayağı etkili oluyor mesela. Çünkü buradaki adam daha bir levelken siz buraya gidiyorsunuz üç level. Yani bu çok faydalı oluyor ama her hero grubuyla kesilmiyor tabii ki de. Ama bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Sayfamıza abone olmayı unutmayın.